Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yine enteresan ve çılgın şeylerle devam edeceğiz. Forumları dolaşırken enteresan şeyler gördüm arkadaşlar. Bu kırmızı cinle direkt açılan şu anda ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Kırmızı cin e, gerçekten çok enteresan bir karakter. Yani bence üzerinde düşünülmesi gereken kaliteli bir karakter. Elemanın bir tanesi mesela mister Fantastic L iki ile mister Fantastic sinerjisi yaparak arkadaşlar şöyle L iki ile iki yüz elli bin civarı falan vurmuş. Kırmızı cinin gerçekten çok güzel bir potansiyeli var. Ama dikkat ediyorum, kırmızı cinde dört tane hiddet var arkadaşlar. dört hiddete kadar çıkartmış. Bunu acaba nasıl yapmış? Sürekli L bir L bir spamlayarak mı yapmış acaba? Çünkü bu L bir spamladıkça hiddet açıyor üzerine. O şekilde bir şey mi yapmış? Tabi otuz komboda falan değildir ama kırmızı cinin arkadaşlar dediğim gibi çok enteresan bir potansiyeli var. Bir potansiyeli var. Hatta şöyle bir şey yapalım. <laughs> Dur canım çekti. Bir tane de ben oynayayım. altı yıldızı var bende arkadaşlar. Şunu kapatalım. Kendi ekranımıza geçelim. Şimdi tabii ki bazı karakterlerle çok fazla oynarsanız aşina olursunuz ama yani çok fazla oynamanız lazım. Şimdi bizdeki e, altı yıldız cinler de burada. Mesela cinin nasıl sinerjileri var? Buna gel. Çılgınlık aktif haldeyken takviye süresinin yüzde otuz. Çılgınlık olabilir. Çılgınlık aktif haldeyken işte ah çılgınlık açabilsek gerisi kolay. Şimdi eleman demiş ki mister Fantastic'le yaptım bunu demiş. Bende henüz altı yıldızı yok Fantastic'in. İnşallah ileride olur. Belki de vardır. Var mı lan mister Fantastic'in altı yıldızı? Oo varmış. Tamam güzel. <laughs> altı yıldızı varmış vicdansızın. Ee, başka buna ne var? Başka ne olabilir? Ne koyabiliriz ki başka abi? Takviye süresini uzatan uzatan bir şey falan. Bir tane mesela sallıyorum. Eleman yapmamış ama ben yapayım. Herkül, şey Herkül diyorum. Odin Reis'i koyalım. Bir de takviyelerinin süresini uzatsın diye. Ee, nerede Kaptan Amerika'mız? Kaptan Amerika ile beraber bir kozmik sinerjisi var. Daha uzun olsun diye. Deneyeyim bakayım kırmızı cini. Biz kırmızı cinle <laughs> ne kadar vurabileceğiz? Bir bakalım. Gel. Çünkü L iki potansiyeli fena değil elemanın. Hemen Odin Reis'in dalgalarını basalım. Saldırıyı orta saldırıyla, ortayla bitirdikten sonra özel saldırı atarsanız arkadaşlar hiddetler açıyor eleman üzerine. Ben bunu L birlerle deneyeceğim. Yani iki kere L bir, bir L ikiye çıkmayı deneyeceğim. Bakayım yiyecek mi?
Ah be, mister Fantastic'in dalgasını açmadık gençler. Hiç uyarmıyorsunuz ha, hiç söylemiyorsunuz var ya. Hacı bir mister Fantastic'i aldın ama şifa niyetine bir bassana tuşlara falan hiç demiyorsunuz ha. Neyse hadi ben sizi demiş sayıyorum. Ama mister Fantastic'in dalgalarını e, kullanabilmek için ağır saldırı yapmam lazım sürekli. Bilmiyorum, kafamda çok enteresan sorular. Gel bakalım. <laughs> Yiyecek mi? Yemese bile biz kendi tarzımızda, kendi ayarımızda bir deneriz. Yavrum benim, ne kadar çok şey açıyorum ya. <laughs> Ya bir tek beyaz manyeto eksik kaldı. Şuraya bak, elemanda altı tane takviye bastırdık. Bakalım kırmızı cin <laughs> elemandakinin vurduğu gibi vuracak mı? Ama takviyeleri ağır saldırıyla şey yapmamız lazım. Şöyle ağır saldırıyla uzatma tekrar tekrar yapmak lazım. Ana güzel yakma verdim ha. Ama güzel bir dayak yedim. Tamam, bir daha uzattık. Şimdi ilk L birimi atıyorum ve hiddetimi alıyorum gençler. Bu bir. Şimdi bu iki. Şimdi L ikiye mi çıkmamız lazım? Yer mi peki? Şunu da yenileyelim dalgaları. Yok, ikinci hiddeti yetiştiremedik. Belki ucu ucuna olabilir. Belki şey yapabilirim. L bir atmam lazım. Takviyeleri bitti. Bitti lan. Ucundan yakaladı. Bu çok uzağa denk geldi. İkinci hiddeti yetiştiremiyorum abi. Onda belki başka bir numara vardır. Bir de kış askerine karşı yetiştirmiş abi. Helal olsun. Yalnız ne ağır saldırı hasarı verdim ben böyle yahu. <laughs> Evet genç arkallar. Şimdi nefis bir L iki atıyorum. Ben de fena vurmadım abi. Ee, benim de giderim var. Ee, ne eksiğim var benim? Akıyorum, şuraya bak. Bak bak. Ana kırmızı cin tipini kes. Oha ne oluyor lan? Oba, eleman coştu. Ben bunun üzerine biraz antrenman mı yapsam, ne yapsam acaba? <laughs> Aa dayak yiyormuş. Ulan diyorum ne kadar enteresan bir <laughs> blok şey şeklim var. Abi bu ne yapıyor lan böyle? Ana ne sinerjisi var böyle? Çok iyi değil mi?
Şaka yapıyorsun. Kırmızı cin bu kadar iyi miymiş yahu? Ben bence ben kırmızı cine özel bir video çekeyim abi. O ne yakmalar verdi öyle ya. Bu ne sinerjisi lan böyle? Daha önce böyle bir şey yoktu ki bunun. Ana. Gençler çok iyi değil miydi? Şş, dur bakayım ne, ne vermiş böyle mister Fantastic buna? Hiçbir şey yapma ya. Siper ağır saldırı oyunu abi. Gel bakayım takımı düzenle. Burada bir şey. Abi kırmızı hiçbir şey yok. Allah Allah. Çok enteresan. Tamam, ben bunun üzerine bilahare çalışacağım abi. Bununla ilgili yakın zamanda bir video. Bu neydi ya? Ana, kırmızı cin tipini kes. Abi gerçekten çok iyiydi. Bu arada eleman L bir atıyor bak ha. Bak burada sürekli L bir spamlayarak yapıyor. Ama enerjiye çevirmiş. Yani hızlı güç barı doldurmaya çevirmiş. Deneyebiliriz abi, hiç belli olmaz. Neyse, kırmızı cinin böyle bombastik, feri fantastik bir hali var arkadaşlar. Devam ediyorum. Başka forumlarda hangi dalgalar vardır onlara bir bakalım. Bu önümüzdeki ay Eylül ile ilgili arkadaşlar herkes çok şey bekliyor. Yani hem yeni iki Euro'yu da çok beğendi. Birçok oyuncu çok beğendi. Hem Antivenom'u hem de Kunul'u çok beğendi arkadaşlar. Aynı zamanda biliyorsunuz yedi üç geliyor. yedi üç ödülleri yani kötü olacağını pek sanmıyorum açıkçası. Yani en azından oyun ortalamasının üstünde bir ödül sistemi gelecektir. Ve benim için de aynı zamanda arenalar arkadaşlar oldukça güzel arenaları var. Ve tabii ki Hyperion da var arkadaşlar. Bu neymiş? Varyant yedide arkadaşlar canlandırma bölümü var biliyorsunuz. Diriltme kastığımız varyant yedi iki ikide diriltme kastığımız bir yer var. Orayı da hemen ben size göstereyim. Şimdi orada bazen eskisi kadar diriltme çıkmayabiliyor. Mesela adam demiş ki ben üç kere girdim, beş kere girdim. Bana diriltme çıkmadı. Ben de arkadaşlar orada diriltme bulamıyorum açıkçası. Ben de bulamıyorum. Şurası arkadaşlar diriltme yerimizdi. Tabi burada oyuncuların çok büyük hatası var abi. Çok büyük hatası var. Bak şöyle gösterelim. yedi iki iki diriltme kasılıyor. Bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Şu anda var mı? Yok abi diriltme. Mesela bir diriltmeyi alınca burayı komple tek tur bitiriyorsunuz. Sonra tekrardan giriyorsunuz. Tekrar bir ara çok güzel çıkıyordu. Sonra bende de hiç çıkmamaya başladı. Tabi burada şöyle bir eleştiri de gelmiş. Çok haklı. Ben bunu iki yüz bin kere de söylemiştim ama yani kimseyi durduramazsın. Demiş ki mesela bir tanesi iki şey söylemiş. Bir tanesi yeniden doğma garanti edilemez demiş. İkincisi de salak mısın? Güvenilir bir şekilde canlandırma sağlayan bir görev varsa neden her yerde ona dikkat çekersiniz? Yani çok doğru söylemiş abi. Oyuncuların tabi böyle bir hatası var. Bir diriltme buldum abi, yayılıyor falan böyle, özellikle bu yayıncılar falan yok mu? O yayıncılar yok mu? O yayıncılar var ya.
Sırf üç beş izlensinler diye yapıyorlar ama neyse. Diriltmeler gidiyor arkadaşlar. Böyle bir mevzu var. Burada parmak basılmış. Yani diriltme bulduysanız devam edin abi. Yürüyün, çok da ses çıkarmayın ya. Vallahi billahi. Tazminat ödüllerinden memnun musunuz arkadaşlar? Ben bu toplulukla ilgili bir anket açıyorum. Hemen ben siz büyük ihtimalle bu videoyu izlerken ben arkadaşlar e, açıyorum. Çünkü tazminat ödüllerinin ikinci partı da geldi biliyorsunuz. Ben henüz almadım ama on tane sağlık potu, işte atıyorum diriltme beş tane, beş tane enerji falan. Siz bundan memnun musunuz? Buradaki nerede bu tazminat ödüllerinden siz de memnun musunuz? Yani bilmiyorum ki ya, çok enteresan. Şu tazminat ödülleri değil de artık oyun düzelse bence daha keyifli olur her şey abi. Başka ne varmış? Ee, bütün parmaklar ayvayı yedi. Niye? Hyperion arkadaşlar arenası geldi. Kasacaktım biliyorsunuz ama bir ekstra durum oldu arkadaşlar. O yüzden ilkine kasamadım. İnşallah ikincisine kasabiliriz diyelim. Böyle bir mevzu var. Hyperion arenasında şu anda millet kasıyor. Dur bakalım ne kadara gelecek abi, hep beraber göreceğiz. Burada ne varmış? altı yıldız öne çıkan mevzusu var arkadaşlar. altı yıldız öne çıkan kristali var. O da değişiyor. Şu anda birçok oyuncu da onu bekliyor. Keza Türkiye'deki oyuncular da bekliyor arkadaşlar. Şurada on beş bin karşılığında. Nerede bu altı yıldız öne çıkan? Şurada arkadaşlar değişiyor. Özellikle yeni gelecek olan kristallerin içerisinde e, Herkül ve e, neydi o vicdansın adı? Peni Parker. Bu iki karakter için arkadaşlar. Özellikle tabii ki Herkül için insanlar oraya kasacak. on tane on beş tane açacak oyuncular var. Gerçekten çok önemli. Çok özel hero'lar. Ee, iyi biliyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar bende de var. <laughs> Bende var arkadaşlar. altı yıldız Herkül R üç arkadaşlar. Hep söylemesi ki mükemmel ötesi bir karakter. Gerçekten de çok dehşetli, çok dağdağlı bir efsane karakter. Kesinlikle her hesapta altı yıldızı veya beş yıldızı olmalı arkadaşlar. Bir de Peni Parker. O da ayıptır söylemesi altı yıldız R iki olarak bekliyor bizde. Peni Parker'da özellikle defansta iyi gibi gözükse de saldırıda inanılmaz etkili. Yani iki L bir, bir L iki attığında arkadaşlar karakter totalde dört yüz beş yüz bin civarında hasar veriyor. altı yıldız R ikisi yani bilmiyorum şeyi ne yapar. <laughs> R üçü ne kadar vurur arkadaşlar. Bunu da ufaktan mı göstereyim? Peni Parker'ı da bir tane göstereyim. Herkül'le ilgili zaten bolca video atıyorum. Atmaya da devam edeceğim. Peni Parker'ı da şöyle ufaktan bir gösterelim. Hepsini çıkartalım.
Tekno aa, direkt geldi zaten. Peni Parker'la doğru L bir atmayı bileceksiniz arkadaşlar. Peni Parker'ın esprisi doğru L bir atabilmektir. Onu da elimdeymişken altı yıldız R ikisi var da beta değil biliyorsunuz, böyle rahat rahat oynayabilir, gir çık gir çık yapıyoruz öyle şeyler. Neyse. <laughs> Peni Parker'la iki kere L bir atacaksınız. L biri tam elemanın güç barı dolduğu anda atmanız lazım. Evet, öyle yapmanız lazım arkadaşlar. Böyle bir şey ister Peni Parker. Tüh, yanlış attım. <laughs> Doğru anlatıyoruz ama işte anlatırken neyse, Allah'tan tamladı kendisini. Bu birincisi. İkinci L biri daha ziyadesiyle ah be gelmedi, denk getiremedim. <laughs> İstediğim olmadı. Bak şu şekilde tek, o zaman madem demişken elimde şunu göstereyim. Tek L bir arkası tek L iki. Çıkalım. Bir L bir L ikide ne kadar vurdu? Elimdeymişken bunu da göstereyim bari. iki yüz bin hasar verdim abi. bir L bir bir L iki, başka bir şey atmadan iki yüz bin hasar verdik. Bu sefer iki L bir bir L iki deneyeyim. Eğer yapabilirsem inşallah. O güç barını getir ayarlamaya çalışıyorsunuz ya, o birazcık yoruyor. Birazcık yoruyor. Özellikle ikincisi falan denk gelmesini de ıkındırabiliyor. iki L bir bir L iki deneyelim. Bu arada siper yaptığınız zaman siz de fazladan güç barı doldurabiliyorsunuz. Ayda bastım ama vurdum bastım ama neyse dokuz yük topladık, Allah bereket versin. Normalde on yük topluyorduk aslında. Gel bakalım. Bir tane daha L bir atacağım arkadaşlar. Dolduğu anda attım ve on sekize çıkar arkadaşlar. Şimdi L ikiye doğru yolculuk başlasın. Hadi bakalım. Kim tutar bizi hacı? Şu dalga motoru dolmadan L iki atsak, adam bloktan çıksa ona bir ayar çekeceğiz ama ah be, yükümü de harcadı vicdansız. on beş on altı yükü denk getiremedim abi. Gelmedi bir türlü. Ikınıyor vicdansız. Şöyle bekleyelim. Yakma bittiğinde ne kadar gelecek? Yarısından fazlasını aldım acılar. yüzde elli ikisini aldı ve istediğim olmadığı halde ona rağmen neredeyse üç yüz bin civarında bir hasar. Dedim ki normalde toplamda bir dört yüz bin civarında hasar çıkartıyordu dediğim şekilde olsaydı. Denedim olmadı. <laughs> Bazen denk gelmiyor. Denk gelmezse iki yüz elli bin civarında falan. Düzeltiyorum, üç yüz bin civarında vuruyorsunuz. Denk gelirse dört yüz bin civarında altı yıldız R ikisi veriyor. Bu yüzden Peni Parker ve Herkül arkadaşlar yeni gelecek olan öne çıkan kristallerinde önem taşıyor. Yine böyle kısa mini bir e, tanıtım videosu gibi oldu Peni Parker için ve aynı zamanda e, Kırmızı Cin için de arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak isterseniz likelere basabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.